Is there?
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Bluee. Bugün sizlerle beraber ailemdeki kişileri yapacağım. Yani burada gördüğünüz kişileri, seslendirmenleri. Öncelikle başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim, dizilerime falan yazın başlayacağım. Çünkü yazın aa, şeylerle buluşabiliyorum. Şimdi ilk başta kendimden başlayayım. Benim tenim böyle bir şey. Evet. Saç tipi. Saçım nasıl bir şey desem. Hmm. Saçım biraz şuna benziyor aslında. Aslında evet, tam bu. Ya da bu da olabilir. Ama ben bu diyorum. Rengi. Saçım tam şu renk. Şu renk. Bu kız saçları zaten. Bunları geçiyorum. Göz. Gözü boş ver zaten. Hmm. Bu. Burun bu mu? Burun bu diye seçim. Bunu bu diye anlayın yani. Neyse bu. Ee, burun rengi zaten herkesin aynı. Kaşım yine kahverengi. Bu arkadaşlar. Böyle çil falan yok. Keşke çil olsaydım, ah be.
Aman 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 aman.
Ee, şu anda kıyafetim altımda şort, üstümde tişört giyiyorum. İnşallah öyle bir şey bulabilirim. Varsa bulacağım. Burada var mı? Burada da yok sanırım. Şu diyen ama elimde bileklik yok. Hı, tam bu.
Ee, sıradaki arkadaşlar çocuğum Alex. <laughs> Alex'i kuzenim seslendirecek. Vallahi S, Bulay mi? Nasıl okunuyorsa artık. Bu şekilde. Saçı, saç. Tabii şu anda yanımda değil. Yanımda olsaydı bakabilecektim. Onun da saçı böyle. <laughs> Saçlarımız da aynı. Saçı genellikle şöyle bir şey ya. Evet, tam böyle. Onun da saçı yok, onun saçı siyah. Saçı siyah onun. Kaş da siyah. Şu anda ne giydiğini bilmiyorum ama genellikle bize gelince giydiği şey pijama üstüne <laughs> tişört. Öyle giyinir genellikle. Bildiğim üzere. Heh, tam bu. Bu da öyle Diana'nın. Şimdi Diana ile Bloom'u seslendiren kişiler. Bir kişi var. O da ablam. Öz ablam. Sağ olasın geldi. Bana yardımcı oldu. Ablam tam bana yardımcı olmayacaktı. İşte ısrar ettim. Ne olur ne olur. Anca ikna ettim. Saçı ya bu ama önünde kakül yok. Heh. Bu valla tam aynısı. Kaş, kaşı siyah ya. Yok, onunki de kahverengi.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Üst kıyafet genellikle şey giyer. Tişört altı pantolon giyer. Hmm, hangisi? Genellikle bu tarz giyinir. Bu tarz giymeyi seven birisi o. Ee, son olarak gözlük, gözlüğü de yok. Arkadaşlar bu şekilde ekibim üç kişilik. Ben, kuzenim ve ablam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.